Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda bilgisayara nasıl format atılır onu göreceğiz. Daha önceden hazırlamış olduğum format flash'ını bilgisayarıma taktım ve güç düğmesine basıp bilgisayarı açıyorum. Bilgisayar açılırken Del tuşuna bu şekilde arka arkaya basıyorum. Bu BIOS tuşudur. Farklı bilgisayarlarda farklı tuşlar olabilir. ESC, F2, F8, F10 gibi. Bilgisayarınızın markasına ve modeline göre internetten kolaylıkla öğrenebilirsiniz bunu. BIOS menüsü açıldıktan sonra güvenlik sekmesine gelip Secure Boot menü, buradaki bu güvenli boot ayarını disabled yapmamız gerekiyor. Yani aktif olmayan. Format flash'ı hazırlarken bir uyarı gelmişti. Bu format flash'ını kullanabilmek için güvenli boot menüsünü aktiften pasif konumuna getirmemiz gerekiyordu. Benim bilgisayarımda zaten disabled, yani değiştirmemek gerek yok. Ama sizde bu enabled'sa şuradan disabled'a gelip enter'a basın. Sonra ESC'ye basalım. Boot menüsüne geliyoruz. Bilgisayar ilk açılırken boot seçeneği olarak ilk sırada her zaman bilgisayarın kendi hard diskini görür. Bu şekilde de bilgisayar açılır. Ama siz bunu değiştirip flash'ı seçerseniz bilgisayar ilk açılırken ilk olarak flash belleği okuyarak devam eder. Burada iki tane var. İki bölümlü olarak ayrılmış. Siz birincisini seçip Enter'a basın. Bunu kaydet ve çık dediğimizde artık bilgisayar açılırken ilk flash'tan okumaya başlayarak açılacak. Flash'ta da Windows kurulumu olduğu için o açılacak. Hala bekliyoruz. Evet, kurulum menümüz açıldı. Burada ayarları Türkçe yapabilirsiniz. İleri. Şimdi yükle.
Eğer ürün anahtarınız varsa buradan girip direkt lisansını elde edebilirsiniz. Ancak ürün anahtarınız yoksa ürün anahtarım yok deyip devam edebilirsiniz. Burada Windows 10 sürümünün farklı versiyonları var. Ben Windows 10 Pro'yu tercih ediyorum. İleri. Lisans koşullarını kabul ediyoruz. Ancak bu şekilde ilerleyebiliriz. Burada yükselt diyor. Daha önce var olan Windows sürümünü başka bir sürüme yükseltmek için kullanılabilir. Özel, sadece yalnızca Windows'u yükle seçeneğini seçiyoruz. Çünkü format atacağız biz. Buradaki eğer bilgisayarınızda kaybetmek istemediğiniz veriler varsa o diski belirleyin. Yani hangi diskin o olduğunu bilin. Onu silmeyin. Ama komple format atacaksanız, her şeyi silecekseniz bütün sürücüleri buradan silin. Sildikten sonra ayrılmamış alan olarak boyutunu da burada gösteriyor. Buna yeni bir sürücü oluşturalım. Ek bölümler oluşturabilir diyor. Kurtarma bölümü gibi falan. Tamam. Evet. Ben tek bir hard disk olarak devam edeceğim. Yani hard diski bölmeyeceğim. Sadece C olsun istiyorum. O yüzden bir tane burada en yüksek boyutlu olanı seçiyorum. Şu diğerleri zaten kurtarma, sistem, MSR, yani bunları zaten kullanamayacağız biz. Geriye bir tane kalıyor. O da bu. Onu seçiliyken ileri diyoruz. Windows kurulum başlıyor şu anda. Burada videoyu duraklatıyorum. Bittiğinde devam edeceğiz. Bilgisayarımız yeniden başlatılıyor.
Evet. Burada bulunduğumuz bölgeyi seçip ile evet diyoruz. Klavye düzenini Türkçe Q yapabiliyoruz ya da Türkçe F ya da farklı bir dil istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bir düzen eklemiyorum ben. Atla. Burada internete bağlanalım. Bağlandıktan sonra ileri diyoruz. Bu bilgisayar kişisel kullanıma yönelik mi ya da kuruluşlara yönelik mi kullanmak istiyoruz? Kişisel bilgisayar seçip ileri diyorum ben. Burada online bir hesap eklememizi istiyor. Çok gerekli bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Çevrim dışı hesap deyip devam ediyorum. Burada ısrar ediyor. Sınırlı deneyim diyor. Kullanıcı adınızı buraya girebilirsiniz. Parola oluşturmamızı istiyor. Ben gerek görmüyorum. Etkinlikleriniz eşitlensin mi? Evet. Gizlilik ayarlarını kabul ediyoruz.
Evet, bilgisayarımız açıldı. Kurulum tamamlandı. Masaüstü gelmiş durumda. Ve bu aşamadan sonra artık driver kurulumlarını yapmamız gerekiyor. İnternetten indirip yapabilirsiniz ya da bilgisayarı aldığınızda yanında CD ya da DVD olarak gelmiş olabilir. Onu kullanarak kurulum yapabilirsiniz. Bu video bu kadar. Sanırım her şeyi anlattım. Hoşça kalın.